Merhaba arkadaşlar, ilk konumuz temel kavramlar. Öncelikle enfeksiyon tanımıyla başlayalım. Canlı dokulara patojen mikroorganizmaların yerleşerek burada üremesine enfeksiyon diyoruz. İkinci tanımımız ise sterilizasyon. Cansız yüzeylerdeki tüm mikroorganizmaların tamamen yok edilmesidir. Tüm mikroorganizmalar derken bunlar neler oluyor? Virüsler, mantarlar, bakteriler, bakteri sporları dahil olmak üzere, hatta üzerine yerleşmiş insan hücresi ya da bitki hücresi varsa bunların da öldürülmesi işlemine biz sterilizasyon diyoruz. Sterilizasyon kesin bir tanımdır arkadaşlar. Bir malzeme ya sterildir ya değildir. Üzerine bir tane bile canlı hücre yapışıp kalmışsa biz o malzemeyi steril diyemeyiz arkadaşlar. Ve bilmeniz gereken ikinci durum ise canlı dokular asla steril edilemez. Yani ben elimi steril edemem arkadaşlar. Diğer tanımımız dezenfeksiyon. Cansız yüzeylerdeki mikroorganizmaların öldürülmesidir. Ancak sterilizasyondan farkı dezenfeksiyon uyguladığımız alanda bakteri sporları canlı kalabilir. Çünkü dezenfektanların bakteri sporlarını öldürme özelliği yoktur. Diğer tanımımız dezenfektan. Cansız yüzeylerdeki mikroorganizmaları öldürme özelliği bulunan maddeye biz dezenfektan diyoruz. Dezenfeksiyon yapılan olay, dezenfektan olayı gerçekleştiren madde. Antisepsi nedir? Canlı dokulardaki mikroorganizmaların öldürülmesidir. Canlı dokular, yani bu tamamen bizim cilt yüzeyimizden bahsetmiyorum. Tabii ki de elimize uyguladığımız alkollü el antiseptiklerimizin de cilt yüzeyindeki mikroorganizmaları öldürülmesi bir antisepsidir. Ancak bunun içerisine örnek veriyorum, tonsilit geçiriyoruz, bademciklerimize mikroorganizmalar yerleşiyor ve daha sonra doktor bize antibiyotik veriyor ve bu sayede bademciklerimizdeki mikroorganizmalar ölüyor. Ne oluyor? Biz bademciklerimize antisepsi uygulamış oluyoruz. Ya da bir cilt enfeksiyonu geçirdiğimizde bakteri kaynaklı doktorlar kremler veriyor. Bakterisit, yani bakteri öldürücü etkili. Yine biz bu kremlerle cildimize antisepsi uygulamış oluyoruz. Antiseptik nedir? Canlı dokulardaki mikroorganizmaları öldürme özelliği bulunan maddelere biz antiseptik maddeler diyoruz. Zaten önümüzdeki konularda dezenfektan ve antiseptiklerle alakalı çok geniş konularımız var. Temizlik diğer tanımımız arkadaşlar. Temizlik çok geniş bir kavram. Bir malzemenin, bir materyalin, bir canlı dokunun üzerindeki organik kirlilik ve mikroorganizmaların uzaklaştırılmasıdır. Temizlik oradaki mikroorganizmaları öldürmez, sadece uzaklaştırır. Nedir? El yıkama, bir alanın tozunu alma, kıyafetlerimizi yıkamamız, bir tabağı yıkamamız temizliğe örnektir.
Asepsi, dersimizin ismini veren kelime asepsi arkadaşlar. Bir alanın mikropsuzlaştırılması ve bu mikropsuz ortamın korunması işlemleridir. Aseptik uygulamalar ne oluyor? Bir alanın mikropsuzlaştırılması ve bu mikropsuz alanın korunması için yapılan çalışmalara biz aseptik uygulamalar diyoruz. Normal sabun nedir? Köpürme özelliği olan ve temizliğe yardımcı olan maddedir. Normal sabunların mikrop öldürme özelliği yoktur. Ancak ne özelliği vardır? Bir alandan mikroorganizmaların uzaklaştırılmasını kolaylaştırır arkadaşlar. Antiseptik özellikli sabunların içerisinde antiseptik maddeler koyarlar ve cilt yüzeyindeki mikroorganizmaların öldürülmesine yardım eder. Ancak antiseptik sabun kullanıldığında bakteri sporları canlı kalır arkadaşlar. %100 bir mikroorganizma öldürülmesi söz konusu değildir. Daha ziyade patojen mikroorganizmaların öldürülmesine yardımcıdır. Alkollü el antiseptiği. Şimdi arkadaşlar antiseptik madde içerisine alkol karıştırıyorlar ve bu kendiliğinden kuruma özelliği katıyor bizim de antiseptiğimize. Ancak alkollü el antiseptiği uyguluyorsak biz elimize ne yapacağız? Önce normal bir sosyal el yıkama yapacağız. Çünkü elimizde bulunan organik madde varlığı alkollü el antiseptiğinin etkinliğini azaltır. Yani ben bütün gün hiç ellerime sosyal el yıkama yapmadım. Bütün gün alkollü el antiseptiği kullandım. Böyle durumlarda mikroorganizmaların ölmesi söz konusu olmaz. <clears throat> Evet, flora nedir? Flora mikroorganizma topluluğudur. Normal flora nedir? İnsan vücudunun çeşitli bölgelerinde bulunan yararı veya zararı olmayan mikroorganizma topluluklarına biz normal flora deriz. Kalıcı flora nedir? Bizim doğumumuzdan ölümümüze kadar vücudumuzun çeşitli bölgelerinde bulunan, çevresel faktörlerle azalsa dahi sonradan tekrar oluşan mikroorganizma topluluğuna biz kalıcı flora deriz arkadaşlar. Çevresel faktörler neler? Örnek veriyorum, bizim bağırsaklarımızda B12 vitamini sentezini sağlayan bağırsak bakterilerimiz var. Antibiyotik kullandığımızda bu bağırsak bakterilerimiz ölür ve bizim ishal ve kabız olmamıza sebep olur. Ancak antibiyotik kullanımı kesildikten sonra bağırsak florası kendini yeniler ve tekrar bağırsaklarımız düzene girer. Geçici flora, normalde bizim vücudumuzda normal olarak bulunmayan ve vücudumuzun belli bölgelerine sonradan yerleşen, hastalık yapan genellikle, daha sonra kendiliğinden yok olan veya bizim çevresel faktörlerle yani ilaç kullanarak da yok edebildiğimiz floralara biz geçici floralar diyoruz arkadaşlar.
Evet, kontaminasyon steril olan bir malzemenin üzerine mikroorganizma bulaşması veya organik kirlilik bulaşmasına biz kontaminasyon diyoruz. Dekontaminasyon nedir? Bir malzemenin, bir materyalin üzerindeki mikroorganizmaların ve organik kirliliklerin yok edilmesi, uzaklaştırılması, temizlenmesi anlamında kullanıyoruz arkadaşlar. Buna kısaca temizlik de diyebiliriz. Validasyon. Şimdi sterilizasyon işleminin önceden belirlenmiş bazı şartları vardır. Hangi malzemelerin hangi sterilizatörlerde, hangi paket malzemelerle paketlenerek steril edileceği bellidir arkadaşlar. İşte bu işlemlerin tam olarak yapıldığının kontrol edilmesine biz validasyon diyoruz. Yani sterilizasyon işlemini gerçekleşmiş mi diye valide ederiz, kontrol ederiz gibi kullanılabilir. İndikatör nedir? Arkadaşlar indikatör sterilizasyon işleminin gerçekleşip gerçekleşmediğini bize gösteren materyallerdir. Birden fazla çeşit indikatör vardır. İlk indikatörümüz nedir? Kimyasal indikatör. Şerit şeklinde, kağıt şeklinde malzemelerin üzerinde kimyasal madde vardır arkadaşlar. Paketlerin içine konulur veya üzerine yapıştırılır. Paketle birlikte sterilizatöre girer ve çıkar. Bakarız eğer kağıt renk değiştirmişse sterilizasyon işlemi gerçekleşmiştir. Anlarız arkadaşlar. Biyolojik indikatör çubuk şeklinde bir test materyalidir. Üzerinde sterilizasyona dirençli bakteri sporları vardır. Tüm malzemelerle birlikte sterilizatörün içerisine biyolojik indikatörü koyarız ve çıktığında inceleriz arkadaşlar. Eğer bakteri sporları ölmüşse tüm mikroorganizmaların öldüğünü biliriz ve sterilizasyon işleminin gerçekleştiğini anlarız. Şimdi temel kavramlarda ben sadece indikatörlerin ikisini verdim. Ama ilerleyen konularda iki indikatör çeşidi daha öğreneceğiz arkadaşlar. <clears throat> Evet, diğer tanımımız biraz da öğrenmesi zor olan, öğrenirken güçlük çektiğiniz tanım arkadaşlar prion. Şimdi bizim prion dediğimiz arkadaşlar proteindir aslında. Nükleik asit DNA ve RNA içermezler. Proteinlerin sarmal bir yapısı vardır ve bu sarmal yapı genetik olarak yanlış katlandığında prion dediğimiz vücudumuzda enfeksiyon oluşan ve sinir sistemimizi tahrip eden bir partikül oluşur arkadaşlar. Hatta deli dana hastalığına sebebiyeti verdiği bilinir. Canlı olmadıkları için sterilizasyona dirençlidirler. Şimdi burada yeni bir kavram öğreniyoruz. Çok çok karıştırıyorsunuz. Enfeksiyon hastalıklarında bir kelimenin sonuna it geldiğinde tonsilit, apandisit, Evet, bir kelimenin sonuna it eki geldiğinde biz o organın enfeksiyonlandığını anlarız. Nedir bu? Tonsilit, dermatit, pankreatit. Bunlar pankreasın enfeksiyon kaptığı anlamını anlarız. Ancak şimdi aseptik uygulamalar dersinde biz bu it ekini farklı bir anlam yükleyeceğiz. Nedir? Bakterisit. Yani bakteri enfeksiyon kapıp hastalanamayacağına göre bunun mutlaka farklı bir anlamı vardır. Ne? Bakteri öldürme etkisi olan bir maddeden bahsediyoruz arkadaşlar. Buna neyi örnek verebiliriz? İlerleyen konularımızda bunu zaten bahsedeceğiz. Etil alkolün %70'lik çözeltisi bakterisittir cümlesi geçtiğinde biz etil alkolün %70'lik çözeltisinin bakteri öldürme özelliği olduğunu anlayacağız arkadaşlar. Virüsit, virüs öldürme özelliği olan bir maddedir. Sporosit, spor öldürme özelliği olan bir maddedir. Fungusit, fungus yani mantar öldürme özelliği olan bir maddedir. Biyoburden yani Türkçesi biyolojik yük, bir malzeme veya materyal üzerindeki mikroorganizma miktarına biz biyoburden, biyolojik yük diyoruz. Şimdi sepsis canlı dokulara mikroorganizma yerleşmesi ve üremesidir arkadaşlar. Ancak şimdi bizim vücudumuzu ele aldığımızda gözümüz bir canlı dokudur, cildimiz bir canlı dokudur, karaciğerimiz bir canlı dokudur. Yani size bir sepsis tanısı konulduğunda evet vücudunuzda mikroorganizma üremiştir ama vücudunuzun hangi bölgesinde hangi çeşit mikroorganizma üremiştir kesin değildir arkadaşlar. Şimdi kelimelerin sonuna emi eki geldiğinde biz ne anlarız? Kanla alakalı olduğunu anlarız. Nereden? Mesela anemi, kansızlık demektir. Ya da anemi, lösemi, yani kelimenin sonuna emi eki geldiğinde biz bunun kanla alakalı olduğunu anlarız. Şimdi bakalım sepsis mikroorganizma üremesi bir canlı dokuda. Septisemi kanda bir canlı dokudur. Kanda mikroorganizma üremesi anlamında kullanılır. Bakalım viremi, emi kanla alakalıydı. Viremi, virüsten geliyor arkadaşlar. Kanda virüs üremesi demektir. Piyemi, priondan gelir. Prionlar yanlış katlanmış enfeksiyöz proteinler de arkadaşlar. Yani kanda prion bulunması anlamında kullanılır. Bakteriyemi, arkadaşlar kanda bakteri bulunması anlamında kullanılır. Bu temel kavramları sene başında pek çok kez tekrar ettik. Hatta bu konuyla alakalı ödevler verdik. Ancak arkadaşlar bu temel kavramları adınız gibi öğrenmezseniz önümüzdeki konuları anlamanız mümkün değildir. O yüzden bir kez daha çok anlayarak tekrar etmenizi öneririm. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.